Oldu. Ne diye o adamın evine gittin diye sormayacağım artık. Zaten ne desen beni inandıramazsın bu saatten sonra.
Dede benim gerçekten yalan söylemek gibi bir niyetim.
Bitireyim. Şu andan itibaren iki seçenek var önünde. Ya o adamla görüşmeye, buluşmaya devam edersin ki o zaman ben olmam hayatında. Ya da bütün alakanı kesersin onunla. Bu evden defolup gideriz. Bütün bunları yaşanmamış sayar önüme bakarım. Üçüncü bir yol yok. Ha bana bitti deyip görüşmeye devam edersen ve ben de bunu anlarsam dedeni ölmüş bil. Sabaha kadar düşün taşın. İki günlük adam mı mühim? Sana hatasıyla, sevabıyla analık babalık etmeye çalışan deden. Kararını ver. Ya ben ya o.
Gerçekten ne zaman göreceğim seni?
Seni görmeyi ben de çok ama çok istiyorum ama...